Burada gazete dergilerde görmüşsünüz. İlk harfin büyük olmasını istiyorum. Yani şurada ne var? U harfi. U harfinin diğerlerinden daha büyük olmasını istiyorum. Diğerlerinden daha büyük olması için yaklaştım ve U harfini taradım. Yaklaşık U harfini taradıktan sonra klavyeden Ctrl, Alt ve R tuşlarına bastığımda karşıma bir iletişim penceresi çıkıyor. Bu çıkan iletişim penceresine bakın. Lines ve karakter diye iki tane bölüm var. Lines kaç katı büyüteyim? Characters karakter sayısı. Yani diyorum ki birinci karakteri 3 katı büyüt. Peki yaptığı işlemi görmek istiyorsam hemen burada preview var. Tik atabilirim. Bak 3 katı büyüttüm. Güzel. O zaman ne yapabiliriz? Okeyleyebiliriz. Şimdi uzaklaştığımızda Ctrl 0'da yapalım. Bu şekilde.